OKAN MÜDERRİSOĞLU, Erdoğan diplomasisi ve yükselen savunma sanayi. Malezya, Kuala Lumpur, Endonezya, Jakarta. Hissedilen sıcaklık 35 dereceyi, nem %75'i aşıyor. Ekip kan ter içinde ama yüzde tebessümle uçağa biniyor. Bu seyahatin yıldızları onlar. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın lider diplomasisiyle açtığı yolda kararlı şekilde ilerliyorlar. Malezya'da attıkları imzalar ne kadar umut vericiyse Endonezya'da ulaşılan proje büyüklüğü de o kadar cesaret verici. Milli takım gibi hareket ediyorlar. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Baykar Teknoloji CEO'su Haluk Bayraktar, TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol, Havelsan Genel Müdürü Mehmet Akif Nacar, Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci. Güneydoğu Asya'nın yükselen iki ülkesinde Türk savunma sanayinin kat ettiği mesafe ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın güncel anlatımlarının hakiki karşılığını buluyor. Savunma sektöründe işbirliğinin meyvelerini toplamaya başladık. Bugün Aselsan, Havelsan ve yüzü aşkın personelle TUSAŞ başta olmak üzere savunma sanayi firmalarımız Malezya'da başarılı işlere imza atıyor. Anka İHA'lar konusunda önemli işbirliğimiz var. STM firmamızın Malezya Kraliyet Donanması için 3 korvet gemisi inşasını üstlenmesi denizcilik alanındaki işbirliğimizin parlak geleceğini müjdeliyor. Şöyle özetleyeyim. Malezya'da an itibariyle üstlenilen projelerin hacmi 500 milyon doları buluyor. Varılan mutabakat gereği 1,5 milyar dolarlık kontratın da bu yıl hayata geçmesi bekleniyor. Endonezya'da ise 10 milyar dolarlık Türkiye imzalı proje seti söz konusu. Ve bütün bunlar için Ankara, ortak üretim ve teknoloji transferini de içerecek şekilde stratejik adımlar atıyor.